Herkese selam. Ben dünyada çok olan sıradan okul eziklerinden biriyim. Sanırım bu yüzden hayatımda çocukluğumu kaybettiğim bir olay oldu. Bir gün eve gidiyordum ve babamın uzaylılar tarafından kaçırıldığını hayal ediyordum. Ya da en azından beni. Üç tane iki aldığımdan ailem okula çağrıldı. Babam anlamayı sevmiyordu ama hemen kemerini tutuyordu. Ve böylece boş araziden geçerken siyah bir paket fark ettim. Ayağımla tekmeledim ve bir şey hissettim. Açtıktan sonra şoka girdim. Dolarlar vardı. Çok fazla dolar. Paketi sırt çantama koydum ve uzun bir süre etrafa baktım. Etrafta kimse yoktu. Titreyip tedirgin oldum. Onlarla ne yapmalı? Babama bir daha beni dövmemesi için para vermek ya da onları polise götürüp beni sosyal medyada yazıp okulda övmeleri. Ama o zaman babam parayı ona vermediğim için dövecekti. Belki paketi yerinde bırakıp kaçardım. Ya bir çingene tarafından lanetlenirlerse parayı yapmak istedim. Birkaç genç uzak görünüyordu. Bana ıslık çaldılar ama eve koştum. Üç yetişkin adam beni çabucak yakaladı ve yere serdi. Ceplerimi soydular, bozuk paraları aldılar. Karnıma tekme atıp eve gittiler. Ucuz yırtmıştım. Parayı bir şantiyeye sakladım ve sakin bir şekilde eve geldim. Babam bana kötü davranıyordu. Beni kemerle kırbaçlarken pek acı hissetmedim. Çünkü o sırada para hakkında tatlı düşüncelere dalıyordum. Ertesi gün okula giderken paramın yakınında işçileri gördüm. Çok gergindim. Öğle yemeği için ayrılmalarını beklemek zorunda kaldım. Elimi torbaya attığımda tüm paranın yerinde olmadığını fark ettim. Evden uzak olmayan garajların oraya gittim ve rahat bir köşe buldum. Sonunda parayı sayabildim. Bir servetim vardı. elli bin dolar. O gün okula hiç gitmedim. Paketten beş yüz dolar aldım. Gerisini sakladım. Yaklaşmaktan korkarak birkaç döviz bürosu geçtim. Her yerde kötü yetişkin insanlar saldırıp parayı almaya hazır gibilerdi. Döviz bürolarından birinde iyi bir yüzü olan bir adam vardı. yüz doları kontrol ettiği sırada yetişkinler etrafıma toplandı ve sorgulamaya başladı. Belki onları çalmıştır diye bağırmaya başladılar. Şimdi tüm çocuklar çalıyor. Polisi aramaya karar verdiler. Elimden gelenin en iyisini yapmak için koştum. Kalabalığa karıştım ve metroya daldım. Böylece yüz dolar kaybettim. Gece internette arama yaptım ve cevabı buldum. Parayı A T M'de değiştirebilirim. Bingo! Ertesi gün aynen yaptım. Cebimde büyük bir paket vardı. Çok havalı hissettim. İki saat boyunca markette dolaştım. Herhangi bir ürünü satın alabilirdim. Bir kırmızı muz, mavi kola, en sevdiğim ekşi krema peyniri ve kruvasan aldım. Bütün bunlarla parkta bir bankta otururken zevk aldım. Ne kadar güzelmiş zengin olmak. Evet, harika. Ta ki lise öğrencileri beni fark edene kadar.
Bir sonraki seriyi izlemeye devam edip kahramanlarımızın beğenilerinizle destekleyin. Onun payı kolay bir yük değil.
Merhaba, ben Elina. yirmi üç yaşındayım ve seyahat etmeyi çok seviyorum. Babam bir turizm şirketinde çalışıyor. Bu yüzden çocukluğumdan beri sık sık farklı ülkelere gittim ve inanılmaz yerler keşfettim. Bir gün bir adamın otostopla farklı ülkeler gezdiği bir filmi izledikten sonra aynı şeyi yapmaya ve tüm eyaletleri dolaşmaya karar verdim. Fikir gerçekten ilginçti ama aynı zamanda çok tehlikeliydi. Tek başına gitmenin tehlikeli olması nedeniyle ailem buna izin vermiyordu. Ama o kadar motive oldum ve ilham aldım ki kendime hayır diyemedim. Gerekli tüm eşyaları topladım, para biriktirdim ve bir gece gizlice evden kaçtım. Komşu şehre bir tren bileti alarak yola çıktım. Bu komşu şehir orada duranlar yapan kamyoncularıyla ünlüydü. Hemen bunun başlamak için mükemmel bir yer olduğunu anladım. Şoförlerin takıldığı bir bara gittikten sonra potansiyel kurbanımı aramaya başladım. Yola çıkabileceğim bir şoför arıyordum. Garsona en iyinin kim olduğunu sorduğumda Vinnie'ye rastladım. İri ama buradakilere göre çok iyi bir adam. Yanına oturdum ve nereye gittiğini sordum. Beni iyice süzdü. Onun iyi biri olduğunu düşündüm. Neden herkes onu böyle görüyordu ki? İki dakika sessiz kaldı ve sonra ince, yumuşak bir sesle "Üzgünüm, bu hamburgeri ısırmak zorunda kaldım," dedi. Az kalsın sandalyemden düşüyordum. Çok kibar davranıyordu ve sesi benimkinden daha güzeldi. Rotamızın benim yolumun yarısına denk geldiğini öğrendim ve beni de yanında götürmeyi memnuniyetle kabul etti. Onunla yaptığımız yolculuklar tek kelimeyle mükemmeldi. Yolda komik videolar kaydetmeyi seviyormuş. Ondan bir sürü ilginç seyahat hikayesi duydum ve bana her durduğumuz lokantada dondurma ısmarladı. O tanıştığım en kibar insandı. Ama ayrılık zamanı geldi. Nashville kasabasında bana son kez dondurma ısmarladı ve yoluma devam ettim. Yeni yoldaşım çok sessizdi. Hatta süper sessiz. Ondan duyduğum tek şey benimle gelebilirsin di. Onu zar zor duydum. Adını bile bilmiyorum. Ama bana güvenilir bir şoför olduğunu söyledi. Ve sorun çıkarsa beni kurtarabilirmiş. İşte yeni arkadaşımdı. Bir gün polis bizi bir arazinin ortasında durdurdu. Her zamanki gibi sürücülerden belgeleri istediler. Yük kamyonları dışında normal araçların nadiren geçtiği çorak arazinin ortasında trafik polisleri bekliyordu. Gerçekten biraz ürperticiydi. Neler olduğunu sordum. Arabadan inmemizi istediler. Ve ben adını bile bilmediğim arkadaşımla beraber indim. Kamyonun arkasını göstermemizi istediler. Kabul etti. Hepimiz arabaya yaklaştık. Tam kasayı açacakken arkadaşım aniden beni yakaladı ve boğazıma bir bıçak dayadı. Çok korkmuştum. Polis sadece bir seyahat arkadaşı olduğumu biliyordu. Bu yüzden riske giremezlerdi. Yeni kötü arkadaşım beni onunla kaçmam için zorladı. Böyle bir durumda ne yapacağımı bilmiyordum. Beni tehdit etti ve başka çarem de yoktu.
Ona itaat etmek zorunda kaldım. Polis memurlarının aslında onu takip eden F B I ajanları olduğu ortaya çıktı. Kasasında tonlarca uyuşturucu olduğu ihbarı gelmiş. Öğleden sonra çorak arazinin diğer tarafındaydık ve tamamen farklı bir yola geçmiştik. O geceleri kaçmanın daha kolay olacağını anlamıştım. Bu yüzden F B I'ın bizi bırakmayacağını ve beni kurtaracağını umuyordum. Ama arkadaşım oldukça zeki bir çocuktu ve otostop çekmeye başladı. Rehine olduğumu itiraf edersem beni ve şoförü öldüreceğini söyledi. Birkaç dakika sonra tanıdık bir kamyon yanımızda durdu. Oturduk ve kamyonu hemen tanıdım. Bu Winnie'ydi. Bana baktı ve göz kırptı. Sessiz kalmam gerektiğini fark ettim. Sabaha karşı bilmediğim bir şehre yaklaştık. Ama önce bir benzin istasyonunda durduk. Winnie parayı ödemek için dışarı çıktı ve yemek ister miyiz diye sordu. Hayır demeyeceğimi söyledim. Ve sonra hepimiz yol kenarında bir kafeye gittik. Bir masaya oturduk ve yemeğe başladık. Kafedeki insanlar biraz garipti, gergin görünüyorlardı. Birden arkamızda oturan bir adam uyuşturucu satıcımıza dönüp ona silah dayadı. Kurtarıldım. Görünüşe göre kafedeki herkes F B I ajanıydı ve Winnie onlara yardım ediyordu. Rehin alındığımı öğrendikten sonra F B i'ye yardım etmek için gönüllü olmuş ve onlarla bir plan hazırlamış. Bir suçlunun kaçmak için bu yolu seçeceğini biliyordu. Böylece ailemin bilmediği inanılmaz yolculuğum sona erdi. Sadece evden kaçtığımı düşünüyorlardı. Asla sessiz sürücülerin aracına binmeyin. Sonuçta sizi ne beklediğini kesinlikle bilmiyorsunuz. Merhaba, benim adım Emine. Ben çok güçlü ve zengin bir ailenin kızıyım. Ailemiz Türkiye'de herkes tarafından tanınır. Ailem otomobil parçaları üreterek zengin oldu ve Trabzon'un en etkili ailelerinden birisi. Çocukluğumdan beri etrafım hizmetçiler, korumalarla çevriliydi. Hatta hiç arkadaşım olmadı. Bütün eğitimimi evde aldım. Tek arkadaşım öğretmenim Selim. Bana matematik dersleri veriyordu. Çok zeki ve komik birisiydi. Ya çocukluğundan beri yaşadığı tüm hayat hikayesini anlattı bana. Ben de hep bu hikayelerden birinin parçası olmak istedim. Çünkü yaşadığı hikayelerde herkes sıradan ve sadeydi. Bunlar benim için ilginç insanlardı. Çünkü çevrem zengin insanlardan oluşuyordu hep. Böyle bir çevre ilgimi çekmedi hiç. Zaman ilerledi ve ben on yedi yaşıma girdim. Hayatım boyunca hiç bu şehir dışında bir yere gitmedim. Çünkü babam rakiplerinin bana zarar vermesinden korkuyordu. Benim iyiliğim için bunu istediğini biliyordum. Fakat ben de özgür olmak istedim. Babamla yaşadığım uzun tartışmadan sonra yakında yeni bir kasaba görmeyi istedim. Arkadaşım Cihan ve güvenlik görevlileri beni korumakla görevlendirildi. Cihan ne istediğimi her zaman biliyordu ve gizlice dışarı çıkmama bana yardım ediyordu. Yola çıktık ve ilginçti. Güzel olmayan tek şey korumalarla birlikte olmaktı.
Acıkmıştım. Ben ve Cihan bir kafeye gittik. Çocukluk arkadaşı öğretmen Selim'le tanıştım. Onu tekrar gördüğüm için mutlu olmuştum. Hala komik ve zeki bir adamdı. Birlikte yemek yedik. Uzun zamandır görüşemediğimiz için birbirinden farklı ilginç yeni hikayeler dinledim. Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Aniden memleketine geldiğimi ve bana yeni yerler göstereceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Teknoloji müzesi, hayvanat bahçesini gezdik. Hatta mini golf oynadık. Daha sonra bizi evine davet etti. Karısının hindi dolması pişirdiğini söyledi. Evi şehir dışındaydı ve yol yarım saat sürdü. Eve girdiğimiz zaman karanlık birinin silüetini gördüm. Bir adam arkamdan tutup bezle bastırıp beni bayılttı. Uyandığım zaman kanepede olduğumu fark ettim. Hala Selim'in evindeydim. Önünde korumam Cihan'ın dövülmüş olduğunu gördüm. Selim'in arkasında tanımadığım iki kişi vardı. Selim, "Üzgünüm Emine, bunu yapmak zorundaydım," dedi. Arkasındaki adam kaçırıldığımı ve fidye istediklerini aileme söylediklerini söyledi. Her şey bir anda netleşti. Eski arkadaşım beni kandırmıştı. O anda dünyam başıma yıkıldı. Ama yapabileceğim bir şey yoktu. Ve ben oturmuş bekliyorken Cihan beni tuttu. Öfkeyle bağırdım ve Selim'in niye bunu yapmaya çalıştığını öğrenmeye çalıştım. Öğretmenliğin iyi kazandırmadığını ve kötü hayat şartlarına sahip olduğunu, borçlarının arttığını söyledi. Tek bir korumayla evden çıktığı için her şeye yeniden başlayabilecek fırsatı bulduğunu söyledi. Zaman geçti, şafak vaktiydi. Yarı uyanık bir şekildeyken büyük bir gürültünün koptuğunu fark ettim. Selim birden odaya girdi ve elimdeki ipi çözdü. Arka çıkıştan Cihan'la birlikte gitmemi ve orada beklememi söyledi. Selim diğer çocukları bayıltıp oraya geleceği dakikayı bize söyledi. Cihan'la birlikte giderken Selim bizi korumak için arkadan geliyordu. Sonradan haydutlar tarafından yakalandı. Ben durmuşken kaçmamız için bize bağırdı. Sokağa çıktık. Cihan beni bir yere bırakıp beklememi ve polis çağıracağını söyleyip gitti. Polisle birlikte ailem de gelmişti. Beni korumaya aldıktan sonra Selim'i ve saldırganları bulmaya gittiler. Aradan yirmi dakika geçti ve hiçbir haber yoktu. Sonra birden polis telsizlerinden haydutların yakalandığı ve Selim'in de aralarında olduğu haberi geldi. Darp edilmiş bir haldeydi. Sonunda rahatlayabilirdim. Bir hafta sonra Selim'i ziyaret etmek için hastaneye gittim. Birkaç kemiği kırılmıştı. Yaşadıklarımda benim suçum olmadığını söyleyerek özür diledi. Onun yüzünden yaşanılan bu olaylar yüzünden çok üzgündü. Ben sesli bir şekilde güldüm ve ona artık ortak bir hikayemiz olduğunu söyledim. Gülümsedi ve eskisi gibi tekrar konuşmaya başladık. Tabii ki hastaneden çıktıktan sonra Selim hapis cezası aldı. Beni kurtarması hafifletici sebep sayıldı ve ben de polisi arayıp şikayetçi olmadığımı söyledim.
O zamandan beri babam arkadaşlığımıza daha ılımlı yaklaşıyor. Çünkü aynı yıldırım iki kere çarpmaz.